Herkese merhaba, yeni bir Solid Edge eğitim içeriğinde daha sizlerleyiz. Bugün işleyeceğimiz komutlar, Add Body yardımıyla oluşturduğumuz ekstra gövdeler arasında geometrik işlemler yapma komutlarıdır. Bunlar birleştirme, kesme, kesişim alma ve ayırma komutlarıdır. Daha doğrusu bölme komutlarıdır. Öncelikle birden fazla geometrik çizim yaparak başlayayım. Box komutum yardımıyla şu şekilde bir adet kutu bırakıyorum. Daha sonra base referans plane'lerimi kapatayım. Add body komutuma tıklıyorum. OK diyorum. Ve bu düzleme göre silindiri oluşturuyorum. Kontrol H ile karşıma aldım. Şu şekilde bir adet silindir oluşturdum. Daha sonra buradaki komutların aktif olduğunu görebilirsiniz. Union komutunu seçiyorum. Hedefi soruyor. Referans soruyor. Sağ tıkla onaylıyorum ve bu şekilde iki tane design body'yi tek design body'ye dönüştürdüğünü görebilirsiniz. Çıkıyorum. Kontrol Z ile işlemimi geri aldım. Bu sefer de subtract komutuma geliyorum. Hedefi soruyor. Kesim yapacağımı. Ben şunun üstünde bir kesim yapmasını istiyorum. Buraya göre kesim yapmasını istiyorum. Sağ tıkla onayladım. Buraya göre kesim yap. OK diyorum. Ve bu şekilde arada kalan parçayı kestiğini görebilirsiniz. Ve hatta da şu şekilde silindirimizin yarısının gittiğini görebilirsiniz. Tekrar işlemi kontrol Z ile geri aldım. Bu sefer de intersect komutuna tıklıyorum. Burayı seçiyorum. Sağ tıkla onayladım. Burayı seçiyorum. Bu şekilde bir geometri oluşturacağını söylüyor. OK diyorum. Ve tüm design body'leri silip sadece kesişim noktalarını bıraktı. Kesişim bölgesindeki gövdeyi bıraktı bize. Solid Edge. Burayı da kontrol Z ile geri aldım. Daha sonra split komutu. Az önceki intersect komutu bize sadece kesişim bölgesini bırakmıştı. Split komutu ise bize Ortadaki kısmı da ayrı bir body olarak verecektir. OK diyorum. Ve bu şekilde artık bir adet body'miz burada, bir adet body'miz burada ve bir adet body'miz de burada olmuş oldu. Yani az önceki body'mizi ikiye böldü. Design body ikiyi ve kesişimde kalan o yarıyı da ayrı bir body olarak bize vermiş oldu. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.